Merhaba arkadaşlar, bugün üslü sayılarla devam ediyoruz. Şimdi üslü sayılarda size direkt iki tane örnekle başlayıp ondan sonra negatif kuvvetlerinden bahsedeceğim. Nasıl yapıyorum? Burasını şöyle yapıyoruz. Üzeri üç dediği için sadece bir sefere mahsus olmak üzere üç dediği için dört, üç tane dördü çarpıyorum. iki dediği için iki tanesini çarpıyorum. Üzeri sıfır olursa ne olursa olsun her zaman birdir. Tek bir şartla sıfır üzeri sıfır olmaz. Orası belirsizliktir. Üzeri bir verirse kendisidir. Tekrar ediyorum. Üzeri sıfır olursa ne olursa olsun aşağıdaki birdir. Tek bir şartım var burasının. sıfır olmaması lazım. Geldiğim üzerini bir verirse her zaman aşağıdaki ne yazıyorsunuz? üç tane dördü çarparsam burası altmış dört. üç kere üç dokuz, eksi bir artı yedi dedim. altmış dört, dokuz daha yetmiş üç, yetmiş iki, yedi daha burası yetmiş dokuz yaptı. İşin içine parantez girerse ne oluyor? Şimdi üzeri tek ve negatif sayı olursa, üzeri tek ve içerideki negatif sayı olursa bir kere başına eksiği koyuyorsunuz. ikinin küpünü alıyorum. üç tane ikiyi çarptım. sekiz dedim. Artıyı koydum. Parantezi açayım çünkü bir işlem bir işlem daha var. Üzeri çift olup parantez dışında olursa ve içerideki negatifse buna artı diyeceksiniz. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. üçün karesi üç kere üçten dokuz dedim. Eksiği koydum. Şimdi sıfır çift diyeceksiniz şimdi bana. Tamam, çok güzel. Ama parantez içinde olduğu için bu sıfır sadece on yediye aittir. Eksiyle bir alakası yoktur. sıfır çifttir, kabul. Ama parantezin içinde olduğu için sadece on yediye aittir. Şu eksiyle bir işi olmadığı için eksiği koydum. on yedi üzeri sıfır bir demekti. Orasını oturdum. Şimdi burasını düzenledim. sekiz dedim. Eksi sekiz dedim. Artı dokuz dedim. Şurası artı bir geldi. sekiz, eksi sekiz artı dokuz bir. Bir daha burası iki çıktı. Parantezlerinize dikkat etmeniz lazım. Çift olup içeride olursa negatif, çift olup dışarıda olursa pozitif yazacaksınız.
Şimdi elimdeki olayım negatif kuvvetler. Negatif kuvvetlerde yapmanız gereken şey takla attırmak. Ne yapıyorum? Kuvveti negatif olduğu için bunu götürüp takla attırıyorum. Kuvveti negatif olduğu için götürüp burayı takla attırıp daha deminki yaptıklarımı yapıyorum. Aslında hiçbir farkı yok. Şimdi geldim burasına. dört üzeri eksi bir demiş. Eksiyi gördüm. Gördüğüm anda takla attırdım. dört kaldı. Üzerine bir yazmama gerek yok. Artısını koydum. üçü yazdım. Yazmıyorum pardon. Buradan eksisini gördüm. bir bölüsünü koydum. üçü koydum. Üzeri bir olunca yazmama gerek yok. Eksiyi gördüm. bir bölü altı dedim. Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaparken payda eşitlemeyi unutmayın. Buranın altına üç yazdım. Buranın altına dört yazdım. Buranın altına iki yazdım. Şimdi eşitledim. Ne yapıyorsunuz? Burasıyla burasını çarpmayı unutmuyorsunuz. üç kere bir, üç. üç kere dört, on iki. dört kere bir, dört yazdım. dört kere üç, on iki dedim. Eksi dedim. iki bölü on iki dedim. üç, dört daha yedi, iki çıkarttım. Burası beş bölü on iki oldu. Şimdi beş bölü on iki sadeleştirilemiyor ama sadeleştirilebildiği yerlerde sadeleştirmeyi unutmayın lütfen. Geldim. Kesirli olursa ne yapıyorum? Kesirli gördüm, eksili gördüm. O zaman taklasını attırdım. üç bölü ikisini yazdım. Taklayı attırdım buradaki eksi yüzünden. ikiyi gördüm. Buranın karesini aldım. Üstün karesini alıyorsanız altın karesini de almayı unutmayın. Takla attırdım. Karelerini aldım. Yan tarafta artısını koydum. Yine eksi olunca ters çevirdim. altı bölü dört yazdım. Burası bir olduğu için yazmama gerek yok. Karelerini aldım şimdi. Önce üslü ifadeler. üçün karesini aldım dokuz. ikinin karesini aldım dört. Yan tarafa yazdım artı altı bölü dört çıktı. Paydalarım eşit. O zaman direkt topladım. Burası on beş bölü dört geldi. Üslü sayılara devam edeceğiz.